Airbus tarafından üretilen askeri nakliye uçağı A dört yüz M, İspanya'nın Sevilla kentindeki test uçuşu sırasında üzücü bir kaza yaşadı. İlk uçuş esnasında yaşanan kaza yirmi üç imalat numaralı A dört yüz M Türk Hava Kuvvetleri için üretiliyordu. Henüz Türkiye'ye teslim edilmemiş olan uçağın yaşadığı hadise sonrası Türk Hava Kuvvetleri filosunda bulunan iki adet A dört yüz M'nin uçuşlarına da hadisenin detayları öğrenilinceye dek ara verildi. Prosedürlere göre henüz Airbus'a ait olan uçak, yer ve uçuş testlerinin tamamlanmasının ardından kabul aşamasına geçecekti. Bu yıl içinde teslim edilmesi öngörülen A dört yüz M, bu aşamaların bitmesine kadar Fransız Sivil Havacılığa ait geçici tescilde uçuyordu. Kazanın ardından Almanya, İngiltere envanterlerinde bulunan uçakların da uçuşları askıya alındı. Fransa ise daha önce planlanan askeri operasyonlarda kullanılması öngörülen uçuşların devam etmesine karar verdi. Airbus ise başka bir A dört yüz M uçağı ile test uçuşlarına devam edeceğini açıkladı. Kazadan üç gün sonra Airbus'un ana merkezi Toulouse'da yapılan uçuşa şirketin askeri nakliye uçakları C E O'su Fernando Alonso da katılarak A dört yüz M kullanıcılarına önemli bir mesaj verdi. Avrupa'nın yirmi iki nokta dört milyar dolarla en büyük ortak savunma projesi olan A dört yüz M programı Almanya, Belçika, Fransa, İngiltere ve İspanya tarafından bin dokuz yüz seksen beşte başlatıldı. Türkiye ise projeye bin dokuz yüz seksen sekizde katıldı. Askeri nakliye uçağının ilk kullanıcısı olan Türk Hava Kuvvetleri'ne teslimat Nisan iki bin on dörtte yapıldı. Askeri nakliye uçağı A dört yüz M toplam yüz yetmiş dört sipariş aldı. Almanya elli üç, Fransa elli, İspanya yirmi yedi, İngiltere yirmi iki, Türkiye on, Belçika yedi, Malezya dört ve Lüksemburg'da bir adet sipariş verdi. Bugüne kadar toplam teslim edilen uçak sayısı ise on iki. Fransa'da altı, Türkiye ve İngiltere'de ikişer, Almanya ve Malezya'da ise birer A dört yüz M görev yapıyor. dört adet turboprop motora sahip olan A dört yüz M, yüz on altı tam teçhizatlı paraşütçü veya altmış altı sedye yirmi beş tıbbi personel veya otuz yedi ton kargo taşıyabiliyor. yüz otuz tonluk maksimum kalkış ağırlığına sahip olan uçak saatte yedi yüz seksen kilometre hıza çıkabiliyor.